Merhaba sevgili arkadaşlarım, ben Funda Ekinci. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz diyor. Bu haftada Başak Burcu'yu 2023 yılı yıllık burç yorumlarımla ilgili yeni yılın sizin yaşamınızda hangi konuları etkileyeceğini, hangi alanlarda sınavlar vereceğimizi, nerede nelere dikkat edeceğimize dair bilgilendirmek adına bu yayınımı hazırlamış bulunmaktayım. Öncelikle hepinize bu yeni yılın sağlık, huzur, mutluluk, sükunetlerle dolu, rengarenk, sevgi dolu, bereketli bir yıl olması dileğiyle siz sevgili Başak Burçları arkadaşlarım, sizler için bu yayınımı hazırlamış bulunmaktayım. Evet sevgili arkadaşlarım, yeni yıla Mars Retrosu, İkizler Burcu'ndaki Mars Retrosu ile giriş yapıyoruz. 30 Ekim'de başlayan Mars Retrosu 12 Ocak 2023 tarihi itibariyle düz seyrine başlayacak. Sizin 10. evinizde gerçekleşecek. Şimdi 10. ev neydi? İş, meslek, toplumdaki yerimiz, toplumdaki statümüz ve kimliğimizle ilgili konularla ilgili gündemler yer alacak. Bu alanlarda yeni konular gündeme gelecek. Zorlandığımız, tıkandığımız durumlar da yaşamamız söz konusu. Şimdi artık yeni bir dönemin başlangıçlarına doğru gidiyoruz. Meslek alanlarınızda kimileriniz iş değiştirdiniz, kiminiz işinizi bırakmak zorunda kaldınız. Kiminiz terfiler konusunda sıkışıklık yaşadı. Bazı zorlanmalar, gizli düşmanlıklar yaşadınız. Artık 1,5 yıllık süreçte konularınızla ilgili bir kapanış, bir değişim, bir dönüşüm yoluna doğru gidiyorsunuz. Almış olduğunuz eğitimlerin etkisiyle yeni bir dönem zaten hepimiz için 7 Mart itibariyle başlayacak. 7 Mart zaten Mars'ta düz seyrine geçmiş olacak. Satürn'ün 2,5 yıllık kova transiti bitip artık Balık burcunda transitine başlayacak. Geçtiğimiz 2,5 yıllık kova transiti 6. evinizde yer aldı. Şimdi Balık burcuna transiti ise 7. evinizde yer alacak. 1,5 yıllık süreçte sınavlarınız, imtihanlarınız 7. ev alanlarında olacak. Ve 12 Mart tarihine de geldiğimizde önemli yine bir kavuşumumuz var. 14 derecede Jüpiter ve Şiron kavuşumumuz gerçekleşecek. Bu kavuşumu da 8. evinizde yaşayacaksınız. 23 Mart'a geldiğimizde önce bir 8. ev temalarından bahsedeyim. 8. ev para girişleri, para çıkışları, hak edişler, cebimizdeki paramız değil, dışarıdan gelen, başkalarından gelen, eşten gelen, aileyle ilgili konular, miras konuları, tazminat konuları, kıdem konularını içerir. Bankacılık, sigorta, resmi dairelerle ilgili bir takım kurumsal konuları da temsil ettiği için burada yara aldığınız konularda, parasal konularda daha önceden yer aldığımız konularla ilgili bazı hak edişler, bazı dışarıdan gelecek cebimizdeki olan değil, eşten gelen, aileden gelen veya hukuki konuları olup da tazminat, nafaka gibi konuları olan arkadaşlarımız da burada hak edişleriyle ilgili Şiron'un destekleri aynı zamanda da Jüpiter de Koç burcunda transitini gerçekleştiriyor. Yani burada hem toplumdaki yeriniz, statünüz, daha önceki maddi anlamlarda yaşamış olduğunuz travmalar, sıkıntılar artık burada bir şifa yoluna doğru gidecek. Jüpiter de artık sizlere vereceği destekler var 6 aylık süreçte. 23 Mart tarihine geldiğimizde yine önemli bir transitimiz var. Mart ayı bayağı bir yoğun giriş yapıyor. Yılın ilk 6 ayı zaten hepimiz için geçerli. Plüton Oğlak Burcu'ndaki transitini tamamlayıp 15 yıllık bir süreci arkamızda bıraktığımız bir döneme gidiyoruz. Plüton Kova Burcu'nda transitine başlayıp bir döngüyü tamamlayıp yeni bir döngüye hazırlanıyoruz. 15 yıllık süreçte Oğlak Burcu'ndaydı. Şimdi 2042'ye kadar Kova Burcu'nda transitini gösterecek Plüton. Plüton neydi? Yıkım eviydi, değişim eviydi, dönüşüm eviydi. Bize şifa getirmeyen, bizi sarsan, zorlayan, gereksiz her şeyi, her türlü durumu hayatımızdan söküp alıp atar ve yeni bir dönem, yeni bir başlangıç Kova burcunun transitiyle başlayacak. Geçtiğimiz 15 yıllık Plüton Oğlak burcundaki transiti sizlerin 5. evinizde yer almıştı. Şimdi Kova burcundaki transiti de 6. evinizde yer alacak. Değişim, dönüşümler artık sizleri bekliyor.
Bunun yanında aynı zamanda 25 Mart'ta geldiğimizde de İkizler Burcu'ndaki Mars transiti Yengeç Burcu'na doğru geçiş yapacak. Yani sizin 11. ev alanlarınız, 11. ev alanlarımız neydi? Bu konuda da bir açıklama yapayım. Grup çalışmaları, ekip çalışmaları, sosyal çevremiz, sosyal çevremizdeki arkadaşlarımız şans alanıdır. Esasında 11. ev şans alanları, hobilerimiz, yeteneklerimiz, zevklerimiz, yani var olan potansiyellerimizin gündeme geldiği bir süreç. Sosyal çevrenizin de bir takım değişimler, sosyal çevrenizden alacağınız destekler de yer alıyor. 25 Mart tarihinde İkizler Burcu'nun transiti Yengeç Burcu'na geçtiği dönemler sizin çevre ve muhitten alacağınız bazı destekleri de gösteriyor. 20 Nisan tarihine geldiğimizde tutulmalar döngülerimiz başlıyor. Koç burcunda 29 derecede bir güneş tutulmamız var. Bu tutulmayla birlikte yavaş yavaş Koç terazi hattının deneyimlerine doğru gidiyoruz. Ve bu hat sizin 8. ve 2. evinizin temalarını gösteriyor. 5 Mayıs tarihine geldiğimizde 8. ev biraz önce de dediğim gibi tazminat, sigorta, bankacılık, para alışverişi, sigorta çıkışı, başkalarının paraları, hak edişlerimiz, ikinci ev öz değerlerimiz, maddi manevi değerlerimiz, kaynaklarımız, yeteneklerimiz, ikinci bir iş, ikinci bir alternatifle ilgili de artık farklı bir döneme doğru da gidiyorsunuz. 5 Mayıs tarihine geldiğimizde Akrep Burcu'nun 14 derecesinde bir ay tutulmamız var. Bu tutulmayla birlikte bir yıllık süreçte 3. ev alanınızda yaşadığınız konulara dair eksikleri gözden kaçırdıklarımızı tamamlamayı gösteriyor. 3. evimiz neydi? Yakın çevremiz, arkadaşlar, alım satım, araç konuları, yakın temasta bulunduğumuz kişiler, eğitim, kısa ve uzun seyahat yolculukları, iletişimin bol olduğu sanatsal faaliyetlerle ilgilenen arkadaşlarımız da bu alanlarda güzel etkiler alacaksınız. Haritalarınızda aldığınız etkilere göre hepimiz yavaş yavaş, tabii ki bu 15 yıllık süreç Plüton'un Satürn'e geçmesi birden hayatımızda her şey hop ani değişmeyecek. Kimileriniz daha bu yıl görecek, kimileriniz önümüzdeki süreçlerde, bu 15-16 yıllık süreçlerde yaşamınızdaki konularınız bunlar olacak. Birçok geçmiş konular tamamlanıp yeni bir döneme doğru gideceksiniz. 16 Mayıs tarihine geldiğimizde de Jüpiter'in Boğa burcu transiti başlıyor. Birkaç aylık süreçte Jüpiter Boğa burcunda transitini 9. evinizde gerçekleştiriyor. 9. ev neydi? Uzaktaki kişiler, eğitim, akademik konular, bunun yanında yurt dışı temaları, yurt dışındaki kişilerle işbirliğimiz, anlaşmalar, sözleşmeler, inançlarımız, hayata bakış açımız, felsefemiz, aynı zamanda danışmanlık verdiğimiz, danışmanlık aldığımız alanlar ve bunun yanında da 9. ev ikinci evlilikler temasını da gündeme getirir. Konularınız 16 Mayıs'tan sonra Boğa burcunda birkaç aylık süreçte hukuki konuları olanlar, mahkemelik konusu olanlar bu konular üzerinde temalarla karşı karşıya geleceksiniz. 17 Mayıs tarihine geldiğimizde 0 derecede meydana gelen Jüpiter ve Boğa burcu transitimiz var. 0 derecede Kova burcunda gerçekleşecek ve 0 derecede de Boğa burcunda gerçekleşecek olan, Boğa'nın alanında gerçekleşecek olan bir transit 9. ve 6. ev konularında değişim, dönüşüm, yeni fikirler, yeni projeler, yeni eğitimler, uzak yollarla ilgili konularda büyük bir yeni başlangıç sürecinin başladığını göreceğiz. 1 Haziran'a geldiğimizde de 3 derecede Boğa burcunda Jüpiter ile Kuzey Ay düğümü kavuşumumuz var. Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü 3 derece Boğa burcunda kavuşacak. Çok kadersel bir kavuşum olacak. Kadersel bir şans Jüpiter'in Kuzey Ay düğümü kavuşumu sizin haritanızın 5. ve 3. pardon 9. ve 3. evinizde yer alacak. Büyük bir uyanış, büyük bir farkındalık geliştirecektir. Yurt dışına gitmek için büyük bir şans da gelebilir. Lisans ve lisans eğitimleri almak için bazı hak edişler ve adaletle ilgili konular arayışı içinde olanlar da veya kendine ruhsal anlamda bir rehber, bir öğreti benimsemek için oldukça kadersel bir fırsat. Birçoğunuz çok bilge insanlarla tanışabilirsiniz. Bilge, olgun insanların hayatınızdaki bazı dokunuşları büyük tesirler de yaratabilir. Küçük dokunuşlar bazen çok büyük tesirler de yaratır. Önemli olan o püf noktayı kendimizi geliştirmek, kendi ufkumuzu açmak, bize iyi olanları keşfetmek. Bunlar çok önemli konular. Özellikle değer vermek kendimize.
17 Haziran tarihine geldiğimizde Kuzey Ay düğümü Koç burcu geçişine başlayacak. Şimdi bu alanlarda Kuzey Ay düğümünün Koç burcuna gerilemesi ile birlikte önümüzdeki 1,5 yıllık Koç ve Terazi Ay düğümleri hattında ben, siz, onlar, biz felsefesini vurgulayacak. Aynı ilk eğitime başladığımızda Türkçe'de ben, onlar, sizler, bizler tümcesi nasılsa bu evrende her şey kodlu zaten. Boğa akrep hattından artık 3 ve 9 aksından çıkıp 2 ve 8 hattında haritanızın 2 ve 8 hattında yerleşmesi biraz mali konuları vurguluyor. Özellikle Kuzey Ay düğümünün 8. evinizde olması ortaklıklar konusunda büyük destekler göreceğiniz, işbirlikleri adına da şanslı olacağınız, kendi değerleriniz ve kaynaklarınızı sorgulamaya doğru gideceksiniz. 23 Haziran tarihinde yine önemli bir etkileşimimiz var. Plüto ve Kuzey Ay düğümü arasında bir kare görünüm var. 29 derecede Oğlak Burcu'nda, 29 derecede Koç Burcu'nda kritik bir etkileşim gerçekleşecek. Özellikle 5. evinizde. Tutkulu bir aşk hikayesi gündeme gelebilir bu süreçte. Bununla birlikte maddi anlamda almış olduğunuz riskler, yatırımlarınız, harcamalarınız, belki borsa, Bitcoin gibi spekülatif özellikle kaynaklar, çocuklar, çocuklarla ilgili paylaşımlar, yatırımlar, çocuklarınızın geleceğine dair haberler, kendinize duyduğunuz güven, özdeğer, içinizdeki aşk, içinizdeki tutku, içinizdeki heyecan, içinizdeki heves, yine bu konularla ilgili bir tamamlanması ve kapanması gereken bir süreç olacak. Artık bir ilişkiden ne beklediğiniz, ne istediğiniz, ilişkilere, hayata bakış açınız, felsefeniz, inançlarınız, öğretileriniz, her şeyin artık bir değişim, dönüşüm son noktasına gelip yeni bir dönem sürecine doğru gidiyoruz hep birlikte bu süreçlerde. Sizlerin alacağınız etkiler bu saydığım etkiler, konular içerisinde yer alacak.
Aynı zamanda saplantılı bir aşk hikayesi de olabilir bu süreçte. Çocuklarınızla ilgili saplantılarınız da olabilir. Belki de çok riskli yatırımlar eyleminde olabilirsiniz. Bunlardan uzak durmanız gereken süreçler bu süreçte 29 dereceler, çünkü son dönem kapanış, bitiş simgesini evrende taşır. Bunlardan uzak durmamız önemli olacak. Krizleri doğru yönlendirmek hayatımızda önemli zaten. Krizleri fırsata çevirmek özellikle. 22 Haziran'da yine önemli bir etkileşimimiz var. Her sene birden fazla Merkür Retrosu deneyimliyoruz. Özellikle sizin yönetici gezegeniniz olduğu için sizin üzerinizdeki tesirleri çok daha büyük oluyor. Ancak her sene Mars ve Venüs Retrosu'nu yaşamıyoruz. Şimdi bu sene bir Venüs Retromuz var. 23 Haziran'dan 3 Eylül'e kadar devam edecek bir Venüs Retromuz var. Aslan Burcu'nun 28 derecesinde başlayan bu Venüs Retrosu uzun bir süre Aslan Burcu'nda kalacak. Venüs'ün uzun bir süre Aslan Burcu'nda yer alması sizin 12. evinizde yaşanacak bir transit. Biraz içinizdeki güzelliği, ilahi ışığı görmeniz önemli olacak bu süreçte. Yine gizli aşklar, platonik aşklar, bağlantılar, bağımlılıklar, takıntılar, flörtler oldukça hareketli olacak bu süreçte. Bununla ilgili kadınlarla ilgili konularınız da gündemde olacak. Güzellikle ilgili konular biraz arka planda kalabilir. Kadınlarla ilgili bir takım gizli konular, hoşlantılar, hayranlıklar aktif olacak. Aynı zamanda parasal konularda da kazançlarınızı saklamak isteyeceksiniz. Burada gizli bir takım parasal konularınız da gündeme gelebilir. Çok fazla paylaşmayabilirsiniz veya farklı kaynaklardan kazanmak isteyeceğiniz bazı hesaplar, planlamalar organize edeceğiniz bir süreçten geçeceksiniz bu süreçlerde efendim. Şimdi 14 Ekim tarihine geldiğimizde de sonbahara ikinci bir tutulma etkimiz var. 21 derecede bu sefer Terazi burcunda bir güneş tutulmamız gerçekleşecek. Sizin ikinci evinizde etkili olacak. İkinci evimizin konuları neydi? Mali konular, inançlarımız, değerlerimiz, sahip olduklarımızla alakalı yeni bir kadersel başlangıcı, yeni bir işe girebilirsiniz.
Ya da ek bir gelir elde edebilirsiniz ya da kendi değerinizi fark etmeye başlayabilirsiniz. Bu süreçlerde yeni bir dönem, kendinizi keşfetmek, bulmak, size iyi geleni keşfedebilmek, hangi alanlarda daha çok başarı gösterebileceğiz, daha önceki geçmiş yaşantılarımızdan aldığımız tecrübeler var. Bundan sonra hayatımızda kimler yer alacak, bir ilişkiden ne bekliyoruz, ne istiyoruz, değer görüyor muyuz, değer gördüklerimizle yol almak isteyeceğiz. Bayağı bir zaten son 2,5 yıldır çırpıldıkça çırpıldınız. Dediğim gibi sizler Merkür Retrosu'ndan daha çok etkilenen burçlarsınız, yönetici gezegeniniz olduğu için. Şimdi artık dediğim gibi yeni bir işe girebilirsiniz, ek bir gelir de elde edebilirsiniz. 28 Ekim'e geldiğimizde de Boğa burcunun 25 derecesinde bir ay tutulması yaşayacağız. Bu tutulma sizin haritanızın 9. evinde yer alacak. Geçtiğimiz 1,5 yılın özeti, yeni bir şehir, yeni bir ülke, yeni bir eğitim, yeni bir kişi, yeni bir aşk, yeni bir macera, yeni bir rehber, yani yeni bir siz, yeni bir ben hesabınca bu konularla ilgili artık bir karar vermek zorundasınız. Tamam mı, devam mı? Düzenlemem gereken ilişkimi kurtarabilir miyim? Ya da bu ilişki bana artık az mı? Benim istediğim ilişki bu değil. Ben mutsuzum. Her geçen gün biraz daha mutsuzluğa doğru gidiyorum. Ben ilişkiden bunu istiyorum. Bundan sonra size şifa getiren, hayatınızda sizin enerjinizi bir vampir gibi emmeyen, sizi değerli hissettiren, size bilgi kazandıran yeni insanlar, yeni gruplar, yeni sosyal bir çevre, muhit, ülke değişimi, artık yeni bir döneme başlayıp tamamlama, bitirme, artık bir şeylerin daha da netleştiği bir süreçlerde değerinizi anlamak, vizyonunuzla ilgili gelişmeler, yapacağınız işbirliği, yapacağınız kişilere karşı artık da inceleyip araştırıp daha kalıcı, daha uzun vadeli dönemlere sağlam konfor alanınızdan çıkmadan daha iyi alanlara doğru gitmek, sizi yücelten insanlarla artık hayatınızda bir yol katletmek isteyeceksiniz. Daha sonra da Jüpiter zaten Boğa burcunda yer alacak 30 Aralık'tan sonra. Sizlerin de zaten 9. evinizde, yani yurt dışı konuları, eğitim, akademik, uzaktaki kişiler, yeni tanıştığınız kişiler, sosyal çevrenizin değişmesi, kendinizi gösterme, fikir, düşünceler. <laughs> Merkür zaten sizin yönetici gezegeniniz. <coughs> Merkür akıl, us, zihin. Artık zihninizin çok çalıştığı, aktifleşeceğiniz, kendinizi göstereceğiniz, keşfettiğiniz alanlarda ikinci bir ek iş, hobi, yetenekler, çok güzel bir sürece gireceksiniz. Ama bu süreçlerde de ne yapıyoruz? Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Sağlığımızı kaybettikten sonra hiçbir şeyin anlamı yok. Sağlam kalmak için kendimizin ve tümümüzün hayrına olumlu gelişmeler yaşatabilmek adına ne yapıyoruz? Sağlığımızı özellikle çok çok dikkat edeceğiz. Hepinize güzel, sağlıklı, nice mutlu seneler sizlerle olması dileğiyle. Hoşçakalın efendim.